Tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin Musa, Minecraft'tayız. Minecraft'ın yeni bir bölümüyle karşılaşıyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle çarkı çevir ödülü kazan yapıyoruz arkadaşlar. Hemen size şöyle kısa bir özet geçeyim. Burada gördüğünüz üzere bir çarkımız var. Çarklarda renklerimiz var arkadaşlar. Burada da bu renklerle ilgili e, sandıklar var. Ya mesela ben şuradaki sarı renk vurduktan sonra buradaki sarı chest'i açacağım. İçinden ödül veya cezayı alacağım arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak, ben de çok merak ediyorum. Siz de abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı arkadaşlar. Bunları fazlasıyla çok sevmiş olursunuz. Bildirimleri açmayın arkadaşlar dedim ben. Abi bildirimleri açmayı unutmayın diyecektim. Fazla söyleyince söyleyemiyorum. Bu haritada Kemal yaptı. Ona Kemal'e de gerçekten çok teşekkür ediyorum abicim. Şuradan şöyle bakıyoruz. Gerekli eşyalar var. Gerekli eşyalardan alalım abi. Oradan da hemen mesajlar kutusuna yine noktamızı koyalım. Şöyle mis gibi usta. Kardeşim bu kim, oyuna neden geldi bu? Kim? Hop, Eirax'ın kazandıkları diyor. Oyuna <laughs> ya Kemal direktmen banlattı abi. Çocuğu direktmen banlattı. Hop. Şunu şöyle aldık arkadaşlar. Nokta koyduk. Ve şimdi abicim ben e, buradan birisine sıkacağım. Şu an aşırı basit aslında. Ben <laughs> ya cidden dışarıdaki şeyi mi vurdum abi ya? Hadi evet Kemal, sıra sende. Evet. Ma ben maviyi vurmadım ki. Hayır. Ben vurmadım. Onu nasıl alacağız acaba? Kalacak mı orada? Sen vuruyorsun. Hayır. Ya ben nasıl vuramam abi? Saçmalık bu ya. Sıktı. Abi beyazı vurdu. Beyazı vurdu. Aç bakalım ne çıkmış içinden. Evet. Evet. Boş mu? Boş mu şimdi? Anlamadım. Sıra bende abicim o zaman. Eirax'ın abone, dediğim gibi abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olursunuz. Arkadaşlar çok sevinmiş olursunuz ve hangi renk abi? Mor abicim. Mor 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 mor. Deh tıkıtıt uçuracağım seni. Haydi bakayım. Deh tıkıtı kaldık abicim. Abi <laughs> ya bu ne ya? Bu ne abi, neden yavru at geliyor ya? Ya abi yavru at geldi ya. Ben buna binemem ki abi. Eğer takılmaz buna ya. <laughs> Kaçıyor. Neyse abicim. Hatta şansım var arkadaşlar benim de. Evet Kemal, vurabilirsin artık. Abi böyle iş olmaz olsun ya. Sıkılıyor. Evet, evet, evet. Evet. Vur. Nereye vurdun abi? Oo, pempişi vurdu. Pempiş. Pempişte ne varmış? Aa, keskinlik beş abi. Tahta kılıç ama gene iyi. Evet evet. Hayır. Hayır hayır hayır. Hoppala. Şuradan şöyle şunu vurdum ben. Siyah vurdum abi. Tam ortayı vurdum. Sircan zehir iksiri. Sen anladın. Abi ya. Sen anladın dedi. Cidden de anladım var ya. Hani neden neden bana böyle bir şey geldi ha? Şimdi aslında sana da basabilirdim de neyse. Oyna bakalım. Keşke arkadaşlar şu an e, sesle konuşma yeteneğimiz olsa. Yani sesle konuşabilseydik. Ama maalesef ki konuşamıyoruz abi. Ben şöyle kendimi öldürebilirsem. Hop. Hop. E öldüm abicim. Bay Bayrak ok tarafından vuruldu. Evet sıra sende.
Evet. İzliyoruz, izliyoruz, izliyoruz. Sık artık, mavi, kapalı maviye gidecek. Kesin sarıya kapalı mavi. Abi ben aynı yeri vurdun. Evet ben aynı yeri vurdum. Mor boş abi, ben moru vurdum çünkü. Abi ben o zaman şöyle şuradan aynı sınıra geldim. Şuradan sarı rengi, bizim rengimizi sarı rengi vurayım abi. Sarı renk basit sonuçta. Bir dakika. Elkis'in T N T'si. Kemal'in T N T'si. İkinize patlayın. Abi Kemal'cik bak sen bunu al. Şunu da al. Atayım sana şöyle. Gel patlatalım biz kendimizi şurada. Abi sen anladın. Ee, evet. Eirax'ın T N T'si. Aa ben hepsini mi attım yanlışlıkla? Evet. Koy abi. Gel gel koy koy. Evet. Evet. Bir dakika. Ben ben. Oo evet evet uçacağım. <laughs> Oo, efsane efsane efsaneydi abi. Evet sıra sende. İkinize patlayın. Patladık usta, patladık. Ödül müdül yok. Daha envantere atmadım onları ben. Evet sık bakalım. Hadi. Heyecanlandırıyor bu çocuk. Abi turuncuya vurdu. Turuncuya vurdu. Turuncuya ne varmış? Uçuş. Abi elektra bu, bu uçuyor ya. Uçacak abi bu. Abi uçamadı. Abi uçamadı. Abi uçamadı. Evet şu an Kemal'i izliyoruz. Şu an K kullanmayacak diğerini abi. Yine uçamadı usta. Ben şuradan e, açık maviye vurdum mu? Açık mavi, açık mavi. Ben neyi vurdum abi orada? Üçünün arasında mı vurdum cidden abi? Hayır abi, üçünün açık mavi aynen. Açalım hadi. Kemal sen sen Eirax'ı trolle. Kemal'i trolle okey. Tamam abi. Tamam abi. Tamam. Evet. Aynen abicim. Aynen abicim. Hayır hayır. Abi hayır, şey çıkıyor ama efekt çıkıyor. Bana ne bana ne. Bana ne abi, efekt çıkıyor. Hoppala. Efekt çıkıyor abi. <laughs> Gel bakalım, kaçma çocuk buraya. Oo o nasıl partikülde doğru tespit vardı abi. Vuramadım. Evet. Bu. Aa hayır. Hayır hayır hayır. Hayır. Tamam tamam hadi gel bakalım oyna. Hadi gel gel gel. Oo. Aynen abi oyna. <laughs> Hayır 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 hayır. <laughs> Bir random random sıkıyor ya. Şimdi şimdi yapacağım çok efsane bir şey olacak abi. Şu an yapacağım çok efsane. Umarım ses kasmıyorsundur çünkü ben kasamıyorum ve aynen ses kasıyorum şu an. Oo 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 abi abi <laughs> öldür beni. Tamam tamam hadi öldür beni. Hop hop.
Arkadaşlar e, güzel bir basıldıktan sonra videoyu iptal, yani durdurdum abim. Şunları da kırdım. Yani hangi renkler kalmış? Şurada bir şöyle bir renk var abi. Şurada şu renge ben bir tutturdum o zaman. Tamamdır. Açıyoruz. Uçuyorum. Süt mü? Bir dakika, ne? Uçuyorum. Abi bir saniye, uçuyorum. Lan cidden <laughs> uçuyorum. Şunun tepesine çıkacağım. Evet. Merhaba, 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 merhaba. Öl şimdi. Oo. Usta, usta hayır. <laughs> Abi şunu da kıralım hızlı bir şekilde. Tamamdır, tamamdır. Şunu da kıralım, kıralım, kıralım. Ve son iki tane. Oo, altında komut varmış. Evet abi, son iki tane kaldı. Yeşille kapalı mavi. Hala kapalı mavi kimse tutturamadım ya. Kapalı mavi ben tutturdum. Kapalı mavi ben tutturdum. Zıplat beni derin koşucu. Abi. Zıplat beni mi? Oo, efsane bu. Tamam tamam, oyun güzelleşiyor. Hadi bakalım. Açık mavi gitti. Açık mavi gitti şu an. Sadece şu yeşil kaldı. Hadi. Hadi hadi. Sıksana. Sen sıktın mı? Sıra senin sıran. Evet. Aç abi, mavi zaten vurulmuştu ki. Mavi ben zaten vurup almıştım ki. E o da açtı onu. Ölmen gerekiyor. Ölmen gerekiyor, üzgünüm. Üzgünüm, ölmen gerekiyor. Açma onu. Ve sadece şu kaldı usta şu an. Şuna ben vurdum mu? Vurdum. Vurdum. Güçlü zırh mı? Uçuyorum yine abi. Ve evet, şunları biz bir kıralım abicim. Ee, çünkü hemen kıralım şunu. Abi P V P atacağız artık. Hani e, güçlü zırh elimizde mi atacağız abi? Bu ne? Oo. Abi efsane olacak. Gel şimdi sıra P V P zamanı Kemal. Sa ha hayır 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 hayır. Hayır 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 abi hayır abi hayır abi hayır abi. Oo bir dakika, hayır dostum, hayır dostum, hayır dostum, hayır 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 hayır. Adalet, hayır <laughs> hayır. Bir dakika, benim dokuma kumandanı kontrollerim açık kaldı, dur. Abi dur. Dur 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 dur. Hoppala dokuma hoppala, şimdi gel abi, şimdi gel, şimdi gel, şimdi gel. Aynen abi. Aynen abi. Hoppala. Hoppala. En azından senin keskinlik kılıcın var abi. Böyle hiç olmaz. Benim atım vardı. Atım yok artık. Şöyle bir atla ne yapabilirim ben? Abi hayır, evet. Sadece bir el. Hadi. Hadi. Ben <laughs> ya atı, atı bak arkadaşlar görüyorsunuz değil mi caniyi? Atı şey olarak kullandı. Kalkan olarak kullanıyor şu an.
Aynen. Abi ben biraz yemek yiyeyim mi? Vay vay. Hop, havada vuruş yapamadım. Havada vuruş yaptım mı? Hayır. Yap. Sıkacağım ustayı ilk öncelikle. Sonra şöyle de şöyle de hoppala, tamamdır. Sen böyle artık. Gel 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 gel. Kaçma kaçma kaçma. Gel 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 gel. O. Evet. Evet. E, aynen usta. Bu sefer saldırma şeyleri yokmuş gibi aslında fazla da. Ve öldürdüm ve kazandım arkadaşlar bir sıfır. Neyse videonun da bu sonuna gelelim. Yani Kemal'e tekrardan teşekkür ediyorum böyle bir haritaya uğraştığı için ve uçuyorum ben abicim. Neyse videonun da bu sonuna gelelim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.